Oyuna başladık arkadaşlar. Play game diyoruz. Bugün Recep İvedik oyunu oynayacağız. Zaten telefondan oynadığım şimdi belli oldu.
Yeni Herbal Essences. Gül yaprağı yumuşaklığı saçlarında.
Bir dakika şu reklam çıktı.
Gül
Evet, oyuna başlıyor.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım?
Tamam.
Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım. Hadi oğlum.
Bekle ya. Tamam, sor.
İçinden ne geçiyorsa o. Veya bakarsın kafan o yana kaydı, o yana git. Bu yana kaydı, o yana git.
Dalgana geçiyor.
Hadi oğlum.
Bekle ya.
Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak.
Tamam.
Başka problem bul. Dön, başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
Tamam.
Bence bu sorunun yanıtı boş yere para harcamak olur. Ne diye sokağa para atasın ya? Ne diye para harcayasın? Vakit nakittir.
Tamam, sen kimsin abi?
Ne diyeyim?
Dedi.
Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim?
Olur bu.
Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim. Hadi oğlum.
Dur. Tamam, sor bakalım.
Ben hissederim arkadaş. Temiz kalpli insanım. Sen de benim gibi temiz kalplisin. Klavyeye dokunuşundan belli. O yüzden bu iş olacak. Bu iş olacak.
Tamam.
Hadi oğlum.
Ne oldu?
Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele. Hadi oğlum.
Evet sordum.
Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele. Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele.
Size demek istemiyorum.
Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
Soru değil ki lan.
Hadi oğlum.
Tamam bir dur. Tamam.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmedeniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım.
Allah.
İnternette diye sor babam sor. Yok he.
Yok niye? Tamam.
Hadi oğlum. Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Hayda.
Hadi oğlum.
Lan bir dur, daha yazıyor. Tamam. Arkadaşlar diyoruz şimdi.
Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez.
Abi sen kaç
Ben bile bilemem yani.
Sen kaç yaşındasın ya?
Hadi oğlum.
Tamam sen de abi.
Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor. Yürü git babana sor.
Dur.
Hadi oğlum. Çok böyle karışık bir soru sordun yani.
Ne karışıyorsun?
Benim aklım sırrım ermedi.
Ne yapıyorsun?
Anlamadım yani. Vallahi bak şansını dene. Tutar tutmaz orası ayrı ama sen şansını dene. İçinde kalacağına. Değil mi? En iyisi bu. Bazen oturursun dersin ulan, ulan keşke yapsaydım be. Ulan keşke bunu yapsaydım be. Bunlara mahal vermeyin. Çok böyle karışık bir soru sordun yani.
Ya sorun ne?
Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani. Hadi oğlum. Zaman her şeyin ilacı arkadaş. Bir yıl geçer, iki yıl geçer, bu konunun hiç önemi kalmaz. Ben sana diyeyim. O yüzden pek takılma. Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem çünkü benim uzak olduğum bir konu. Bence hiç tereddüt etme. Hadi oğlum.
Sordum bitti.
Bu iş oldu bil. Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et. Sen kendini ferah tut. Su yolunu bulur. Her şey rayına girer. Ben... Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
Sence? Sence olur mu?
Olur.
Bana yazması kolay. Bir düşün bakalım. Yazarken bir düşün. Sence olur mu?
Olur.
Olur mu ya böyle bir şey?
Olur.
Mantık çerçevesinde mi?
Evet.
Biraz yani böyle soruları yazarken parmağınızın ucuna geldiğinde bir efendim düşün ya, parmağın ucundan çıkan şeyi bir duy be. Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdiğim cevabını gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmedeniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok ya. Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdiğim cevabını gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi.
Allah.
Aynı şeyi üşenmedeniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok ya. Zaman her şeyin ilacı arkadaş. Bir yıl geçer, iki yıl geçer, bu konunun hiç önemi kalmaz. Ben sana diyeyim. O yüzden pek takılma. Aklından bile geçireyim deme. Sil bu formatı sil. Unut, kontrol et, delete. To the trash can. Tamam mı?
Tamamdır.
Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Sen neden bekletiyorsun? Bence hiç tereddüt etme.
Evet. Recep abi zaten çok kötü bir şey.
Hadi oğlum.
Hmm.
Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
He bak şimdi bunu ben de bilemedim ya. Bir saniye bekler misin canım? Salih abi! Salih abi! Arkadaşın sorusunun cevabı ne o? Ne olacak?
Tabii.
Yok mu? Olmuyor mu? He olmuyormuş.
Allah Allah.
Hadi oğlum.